Evet, işte bu görüntü drone'un sinyalini kesmesiyle tekrar bana geri dönmeye çalışmasının görüntüsü. Ama maalesef drone uçtuğu yere geri dönerken kalenin yan tarafındaki çalılıklara sert bir şekilde çarpıp düşüyor. Ayrıntıları az sonra izlersiniz. Evet arkadaşlar, burası Kozan'a bağlı Andıl Köyü ve Andıl Kalesi var yukarıda. Tarihi kalenin videosunu çekiyordum. Biraz uzaklaşmıştı drone ve drone o anda kayboldu. Yani bağlantı kesildi. Bağlantı kesildi drone'un ve sinyal koptu. Dolayısıyla sinyal koptuğu için kumandadan idare etmek gibi bir hakimiyetim olmadı ve bu olay dün akşam 5 gibi olmuştu. Bugün canım babam sağ olsun Koca Çınar Uğur Küçükaydın ve amcamızın oğlu Adem abiyle beraber tekrar Andıl Kalesi'ne çıktık ve drone'un son görüntüsü vardı. Yani son görüntüsü derken drone'un son sinyal verdiği yer vardı. O belliydi, o konum. Aşağı yukarı oralara geldik. Aramaya başladık. Tabii drone 50 metre, 100 metreye kadar yer değiştirebiliyor. Önce şu gösterdiğim dik araziyi taradık ve buralar gerçekten dik bir arazi. Karısı da Andıl Kalesi'ne doğru çıkıyor zaten. Sonra babam tabii bizden genç adam yani. Ben 42 yaşındayım ama babam maşallah var. Nazar değmesin. Buradan da okuyun inşallah. Canım babacığım buradan çıktı. Tam Andıl Kalesi'nin zirvesine doğru sanırım. Az önce telefon etti ve bulduğunu söyledi drone'u. Arkadaşlar buradaki drone tam 30 bin lira falan. Hani çok parası için değil ama o drone'la çok çekim yapmıştım. Çok çektiğim yerler vardı. Ve güzel çekimlerdi onlar. Programların içine koyacaktım. Benim için onlar çok önemliydi. Böyle bir talihsiz olay başımıza geldi ama Allah'tan çok güzel bir sonuçta ve emeğimizin karşılığını aldık. Tabii babam Koca Çınar olmasa ben <laughs> şahsen bu yorgunlukla bir de o kalenin başına çıkamazdım. Ve canım babacığım şu anda drone'u getiriyor. Allah izin verirse içindeki videoları almak nasip olur. En çok onlara üzülmüştüm. Yani o çekimlerin, o videoların gitmesine üzülmüştüm. Babam dediğine göre bir kanadı kırık sanırım drone'un. Önemli değil. Kanat değişir. İnşallah çalışıyordur da. DJI Mini 3 benim drone. Babamı bekliyorum dört gözle. Evet, babam drone'u buldu. Koca Çınar Uğur Küçükaydın.
Evlat ben bulurum.
<sighs> Nereden buldun baba?
Ben Andıl Kalesi'nin surunun tam dibinde buldum oğlum. O tarafında.
Allah. Baba senden ne uçan ne kaçan kurtuluyor ya.
Surlara. Evlat kurtulmaz Allah'ın izniyle.
Biz de buralarda.
Biz bu dağların şeyiz yani, eskiden çok davar gittik dağlarda, taşlarda. Nerede yolak var, nerede yol var biliriz. Ben size o zaman da dedim, bu orada dedim oğlum yukarı gidelim ama yanlış gittik. Sağ epey rezil oldum.
Ama olsun, değdi yani evlat.
Evet, şu zaten buradan kalenin suru görünüyor.
Çok sevindim. Kalenin surunun tam o dibinde, bak görünen o surun tam dibinde aşağısında, bu tarafında.
Bu tarafta.
Ya, öbür yüzden dolandım ben. Bayağı ileri gittim ama geri döndüm. Ulan bir baktım orada yatıyor benim mal.
Arkadaşlar burası 1100 metre rakımlı bir Andıl Kalesi. Kozan karşımızda görünüyor. Dün drone'u kaybettim dediğim gibi. Babam sağ olsun. <laughs>
Baban sağ olsun oğlum.
Şurada ne olmuş baba şimdi? Kanat mı kırılmış?
Oğlum şunun ucu ya şura.
Ondan hiçbir şey olmaz.
Vallahi bilmiyorum. Bunların uçları boyalı sılha duruyor da. Bunun ucunda hafif bir şey yok.
<laughs> Kamerada bir şey yok herhalde.
Bilmiyorum. Herhalde yok oğlum ya.
Evet.
Böyle açıkmış böyle zaten.
Babam açık mıymış? Şimdi arkadaşlar bu iş zor bir iş. Bu iş böyle erinme, ekip işi ama erinmeye de gelmez.
Peki
Açık söyleyeyim, babam olmasa ben bu yorgunlukta o şu kalenin başına bir de oraya çıkmazdım. Çünkü o kalenin dibine çıkmıştım. Babam buldu geldi ya. Babam sağ olsun.
hadi gözün aydın.
Aslan babam!
Aslan oğlum hadi bakalım.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Bakın suru görüyorsunuz tam tepede. Burası Andıl Kalesi. Babam oraya şu taraftan, şuradaki boyundan böyle arkadan tırmanmış. Tabii önce dediğim gibi önce şuralarda aradık drone'u. Ondan sonra dedik ki yani bu şeyin üstünde olabilir, kalenin üstünde olabilir bir de dedik. Çünkü konum aşağı yukarı, ya aşağıda gösteriyordu ya da yukarıda. Babam en son dedi ki buradan böyle bir de kaleye çıkayım. Buradan boyundan kaleye çıktı ve surun dibinde bulmuş Allah'a şükür.
Coşkunmuş baharda çağlayan selin, serin serin esen suluhan yelin. Menevşe kokulu köreken belin, sarı portakallı bucağın var mı? Yosunlar yetişmiş viran bağında, çiğdemler sararmış Andıl dağında. Benim gibi bir kaderin ağında takılmış tuzağa bülbüller varmış. Kozanın üstünden turnalar geçer, iner dağılcıktan suyu.